5 numaralı şeklimizi çizelim. İlk önce üçgenimizi çizmeye başlayalım. Üçgenimizin dış kenarlarında her bir uzunluk 40 mm. O halde tabanından başlayalım çizmeye. 40 mm. 60'ar derecelik açılarla geliyor. 180 eksi 60'tan 120 derece. 40 mm. 40 mm. Bunu içeriye 4 mm offsetleyeceğiz. Şöyle rastgele seçelim. 4 mm, 4 mm, 4 mm. Fazlalıkları keselim. Şuralar fazlalık, şura fazlalık, şurası fazlalık, şu kısımlar fazla. Şöyle. Evet. Şimdi bunlardan eksenlerinden geçecek şekilde bir, merkezlerinden geçecek şekilde bir eksen çizgisi çizelim. Buradan başladık. Şöyle uzatırız bunu. Şuradan bir dik çizeceğiz. Buradan şöyle çizelim. Şu dik çizgimizi biraz uzatalım aşağı doğru. Daha sonra extend komutuna gelelim. Şunu uzatalım. Şunu uzatalım. Trim komutuna gelelim. Burayı trimleyelim. Evet. Şimdi şunları, açıları aynı geliyor. Radius 12 ve radius 16 verilmiş. Yükseklik verilmiş burada. Biz buradan 17 mm yukarı çıkacağız önce. Orta modu açalım. 17 mm yukarı çıktık. Layer'ımızı değiştirdik. Ve çapı 8 olan, yani yarı çapı 4 mm olan bir daire çizdik. Şunu silelim. Buradan aşağıya ise, bunun merkezinden aşağıya ise 7 mm bir ölçü verilmiş. Daha sonra bir de radius 16 verilmiş. O halde onun merkezinden 16 artı 7'den kaç milimetre yapıyor? 16 artı 7'den 23 milimetre aşağıya iniyoruz. Bunun merkezinden 23 milimetre aşağıya iniyoruz. Circle'ımızı alıyoruz. Radius 16 yapıyoruz.
Radius 16. Bir de radius 12 var. Onu offsetleyerek yapalım o kısmını. Şöyle merkez bura. 4 mm içeri offsetledik. Değişen bir şey yok. Aynı merkezdeler. Şimdi bunun şu kenarlarını keseceğiz. Önce bir eksen layer'ımızı alalım. Şuradan geliyoruz ve orta modu bir kapatalım. 150 derecelik açıyla böyle geliyoruz. Aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Bu tarafa da 30 derecelik açıyla geliyoruz. Daha sonra fazlalıklarımızı şöyle bir trimleyelim. Ortaya çıksın şeklimiz. Evet. Şu fazlalık, şu fazlalık, şu fazlalık, bu da fazlalık. Şunları da layer'ını değiştirelim. Evet. Burayı tamamladık şimdi. Daha sonra biz buna bir merkez noktası işaretleyip bunu polar array ile çoğaltacağız. Şimdi bunu orta noktamız bunun burası oluyor. Şeklimizi seçelim. Çoğaltacağımız şeklimiz bu. Array kısmına geliyoruz. Polar array diyoruz. Döndürme merkezimiz burası. Adet 3 diyoruz. Ve onaylıyoruz. Hepsini ekseni niye yaptı? Eksene çevirdi. Biz layer'ı eksene mi almıştık biraz önce? Geri gelelim. Layer'ımızı normal layer alalım. Tekrar seçtik. Array dedik. Döndürme merkezi dedik. 3 adet dedik. Tamam diyoruz. Şeklimiz böyle tamamlanıyor. Şu eksen çizgilerimizi uzatalım şimdi. Eksen komutunu aldık. Şöyle uzatıyoruz. Burayı da uzatalım aynı şekilde.
Şurası fazlalık, orayı trimleyelim. Evet, şimdi bir de delik içlerine şöyle yatay eksen çizelim. Tabii o yatay öyle olmayacak. Bir dakika. Yatay eksenimiz şuradan gelecek. Buradaki yatay eksenimiz de buradan gelecek. Evet, şimdi oldu. Son olarak ölçülendirmelerimizi yapalım. Doğrusal ölçülendirme. Bu noktayla bu nokta arası tabii yapmadım. Şununla yapalım bir dakika. Şununla yapalım. 40 milimetre burası. Burasıyla delik merkezinin arası 17 milimetre. Burasıyla delik merkezinin arası 7 milimetre. Bununla buranın arası 4 milimetre. Çapları verelim. Çap 8. Şu açıları verelim. 60 derece. Şöyle verelim. 60 derece. Radüsleri verelim. Şuradan gelelim. Radüs. Radüs 12. Radüs 16. Var mı eksik bir şey? Yok. Böylelikle şeklimizi tamamladık.